TÜRK KIZILAY Elazığ Şubesi, Maden ilçesinde yaşayan ihtiyaç sahibi engelli vatandaşlara giysi ve ayakkabı yardımında bulundu.
Maden ilçesinde engelli vatandaşlara giysi ve ayakkabı yardımı yapıldı.
Bana olmaz. Ben
Türkiye Sakatlar Derneği Elazığ Temsilciliği tarafından tespit edilen iki yüzün üzerinde engelli vatandaşın on dördü, Maden Belediyesi tarafından tahsis edilen otobüsle Elazığ Kızılay Şubesi'ne getirildi. Vatandaşlara burada giysi ve ayakkabı yardımları teslim edildi. Türkiye Sakatlar Derneği ve Kızılay Elazığ Engelsiz Kulübü Başkanı Metin Fırat, ihtiyaç sahibi engelli vatandaşların yanında olmaya devam edeceklerini söyledi.
Tüm ihtiyaçları olan engelli kardeşlerimiz lütfen bizlere ulaşsın. Bu konuda her türlü desteklerimizi kendilerine sunmaya hazırız. Ne olursa olsun biz onların yanındayız, yanında da olmaya devam edeceğiz.
Türkiye Sakatlar Derneği Elazığ temsilcisi Mustafa Özger ise yapılan yardımlar için teşekkür etti.
İşte Türk Kızılay'ın da giysilerini, ayakkabı ihtiyaçlarını, her şeylerini karşıladık.